Arkadaşlar selamun aleyküm. Yeni bir videomuzda daha beraberiz. Videomuza geçmeden önce öncelikle tüm babaların babalar gününü kutlarım arkadaşlar. Ölmüş babalarımız varsa da hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Şimdi şu an için Tınaztepe kampüsündeyim arkadaşlar. Kızım üniversite sınavına giriyor. Girdi daha doğrusu. Dün bir girdi, bugün de bir girdi. Üniversite sınavına giren tüm kardeşlerime de başarılar diliyorum bu arada. Şimdi onu bekliyorum. Onu bekledikten sonra videoma geçmezden önce bir duyuru yapmak istiyorum. Biliyorsunuz kamp videoları yapmaya karar vermiştim. Cuma gününden, önümüzdeki Cuma gününden itibaren çekimlere başlayacağım. Buradan çıkışta da bir keşif yapacağım. Kamp alanıyla alakalı bir arkadaşımla beraber gideceğim. Ondan sonra da Cuma günü yayınımızı yapacağım. Çekimimizi daha doğrusu yapacağım. Muhtemelen cumartesi ya da pazar günü izlemeye hazır olur arkadaşlar. İzlenmeye hazır olur. Umarım beğenirsiniz. Beğenirsiniz de dediğim gibi bunun devamı gelecek. Şimdi hayattan beklentilerimizle alakalı biraz konuşmak istiyorum. Hem kendi adıma planlarım, projelerimle alakalı. Bir de hedeflerimle alakalı arkadaşlar. Hayallerimle alakalı biraz sizlere bir şeyler paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle insanların hayatta hedefleri ve planları olmalı. Bu hedef ve planlar doğrultusunda hareket etmeli. Ulaşabiliyorsa ulaşmalı, ulaşamıyorsa en azından çaba göstermeli arkadaşlar. Eğer hayatınızda bir planınız, bir hedefiniz yoksa hayat boşa geçiyor. Şimdi ben bundan yaklaşık birkaç yıl kadar önce bir yayın izledim YouTube'da. Ahmet Şerif İzgören abimiz var. İzmirli kendisi. Konuşmacı, motivasyon konuşmacısı, eğitimci bu arada kendisi, öğretim üyesi. Çok güzel bir yayın yapmış kendisine. Yayını açıklamalar kısmında linkini bırakacağım. Avucumdaki Kelebek adı altında bir yayın, konferans daha doğrusu. Çok hoşuma gitti. Oradaki içerikler, konuşulan sözcükler, söylenen sözcükler çok hoşuma gitti arkadaşlar. Benim hayata bakış açımı açıkçası değiştirdi. Daha önceden de benim planlarım, projelerim vardı ama o yayından sonra daha da böyle somutlaşmaya başladı. Şimdi benim plan ve projelerim, yaşım 48, sizlere paylaşayım buradan neler yapmak istediğimi. Öncelikle biliyorsunuz emekliyim.
Ayrıyetten de çalışıyorum emekli olduktan sonra. Bir takım herkesin olduğu gibi benim de borçlarım, harçlarım, ev aldık. Onların ödemeleri var. Onları yapacağız. Bir yandan YouTube'un yayınları devam ediyor. YouTube yayınlarında şunu söylemek istiyorum. YouTube yayınlarımda izlenmelerim abone sayıma oranla çok düşük. Dediğim gibi daha önceki yayınlarda da söylemiştim. Şu bir gerçek. İnsanoğlu ayette de sabittir bu. Yanlış, beni kimse yanlış anlamasın. Nankördür arkadaşlar. Nankörlükte kastım şu. Tabii insanoğlu işlerinin görüldüğü sürece, işlerinin yapıldığı sürece veya çıkarlarının olduğu sürece çıkarları doğrultusunda hareket edebiliyor. Ondan sonra zaten şey yapmıyor. Pencereyi açacağım bir saniye. Aracın içindeyim. Bu arada benim bir Toros'um var. Şurayı da açayım. Şimdi essin. Tabii ne yapıyor? Kanalda izliyor, izliyor. İzledikten sonra işlerini görüyor. Az arkadaşlar. Herkes için konuşmuyorum. Bakın tekrar tekrar altını çiziyorum. Çok sağlam, çok böyle takibi bırakmayan, izleyen aboneler var. Ya bu şöyle düşünün. Burada bir emek söz konusu, burada bir hizmet söz konusu ki herkesin faydalanabileceği. Çünkü ben bile yaklaşık 5 yıl öncesine kadar vergi indirimi diye bir şey bilmiyordum ya. Yani yaklaşık 10 yıl kaybetmişim ben arkadaşlar. Ben 33 yaşında emekli olacakmışım bu hastalıktan çıktığında, hani o fark etmiş olsaydım, bilseydim bu vergi indiriminin olacağını, ben 10 yıl önce emekli olacaktım. 10 yılım benim heba oldu. Neden yani sizlerin de olsun diye zaten bu kanal açıldı. Ve birçok kişiyi de emekli yaptığıma inanıyorum yani. 15.000 aboneden çoğu kişi zaten 15.000 aboneden 15.500 küsur aboneden hepsinin zaten potansiyel bu kanalı izlediği için emekli olacağını düşünüyorum zaten. Ama günü geldiği zaman, ama başka şekilde bilmiyorum. Ama 15.000 abonede bir yayın yapıyorum. 500 kişi izliyor, 1000 kişi izliyor. Bazı yayınlar var 70.000, 80.000. Ya burasına artık daha girmek istemiyorum ya. Daha artık ben bununla alakalı cümleler kurmayacağım. Ben dediğim gibi hedeflerimden biraz bahsedeyim size. Hedefim şu. Kızım benim 20 yaşında ve eğitim hayatı var. O eğitim hayatından sonra tabii her kız veya oğlan çocukları olduğu gibi bir evlilik hayatı kuracak, edecek, bir mesleğini eline alacak. Ondan sonraki süreçte zaten kendi hayatını çizecek.
Biz de eşimle bir tane kızım var zaten, başka bir evladım yok. Onunla beraber de hayatın geri kalan kısmını devam ettireceğiz. Hedeflerim şunlar. Öncelikle YouTube kanalında YouTube'u ben meslek olarak yapmak istiyorum. Neden ben kamp videolarını yayınlamaya düşündüm? Kamp videolarını yayınlarken en azından başka kitlelere de ulaşmak, en azından mevcut abonelerimin de biraz böyle kafa dağınıklığı, ne bileyim motivasyon olsun, ne bileyim böyle stresi azaltan bir yayınlar olsun diye istedim. Böylelikle ne olacak arkadaşlar? Başka abonelere de ulaşacağız ve sayımız daha da artacak. Değişik içerikler ürettiğimiz için. Ondan sonraki projem ise imkanlar dahilinde bir karavan almak arkadaşlar. Mutlaka bir karavan almayı düşünüyorum ve bu karavanla da Türkiye'nin her ilini dolaşmayı ve buradan sizlere yayınlar yapmak istiyorum. Gittiğim her ilde güzel yerlerini, yöresel yerlerini, antik yerlerini gezip sizlere yayınlar yapmak istiyorum. Hem yayınlar yapıp hem o izlenmeler sayesinde de ben o yaptığım masrafları oradan çıkarmayı düşünüyorum. Bir de kalıcı olacak. Zaten binlerce videom olursa bu şekilde yıllar boyunca da YouTube devam ettiği sürece de o kalıcı olacak arkadaşlar. İzlenmeler de devam edecek. Benden de hayatta bir hatıra olmuş olacak. Ben şunu istedim. Meslek olarak tamam, YouTube'u yapmak istiyorum. Yaptığım meslekte depo sorumlusuyum arkadaşlar. Uzmanıyım, depo sorumlusuyum. Bu gibi görevlerde yer alıyorum. Asıl istediğim meslek benim polislikti. Yani onu da hemen size kısaca anlatayım. Polislik, ben İzmir'de oturduğum için polis koleji vardı. Ve ortaokuldan sonra alım yapıyordu. Gittim, müracaat ettim. Üç arkadaş ve müracaatlarımız doğrultusunda bize bir takım formlar verildi ve bunları ebeveynlerimize imzalatılması istendi. Babamıza mesela, babama, velimize imzalatılması istendi ve babamın önüne ben bunu koydum rahmetlinin. Kendisi baktı, oğlum dedi, ben dedi senin dedi şark hizmeti istemiyorum dedi. Şark hizmeti var dedi, bunda bu görevi almanı istemiyorum dedi. Yani bu şey polis olmanı istemiyorum dedi açıkçası. 1988 yılıydı ve o zamanlar biliyorsunuz terörle ortalık biraz daha karışıktı. Belki de haklıydı. Ben de tabii bizde de şey var, baba sözü <laughs> dinlenir yani her zaman. Ya oraya sahte bir imza bile atsaydım iş çözülecekti belki de ama hayırlısı bu şekildedi belki de, bilmiyorum şimdi. Her şey yazıdır arkadaşlar. Ve babamın sözünü dinledim ve şöyle bir şey, bana motor mesleği okumamı ve ondan sonra da dükkan açalım tarzında bir şeyler söyledi kendisi.
Ve o kadar zeki, hani övmek değil, bakın yanlış anlamayın, kesinlikle beni kimse şey yapmasın. Çok yüksek bir puan aldım. Çok çok yüksek bir puan aldım ve birinci tercihten motor mesleği yaklaşık 3. olarak falan girdim sınavlarda. Ben de şaşırdım yani nasıl yaptığımı ettiğimi ama oldu yani. Ki hani polis sınavlarına girmiş olsaydım bu mutlaka ki olmuştum. Velhasıl sonradan dedim ki ben dedim tabii kendi mesleğimi istediğim mesleği yapamadığım için kızım ya da oğlum olursa o ne isterse istesin ben onun destekçisi olacağım dedim. Ve kızımın istediği sağlık bölümü mezunu kendisi otopsi teknikerliğini istiyor. Şimdi <laughs> ne isterse diye bir söz vermiştim ki sözümün de arkasındayım her zaman için. Onu da destek oldum ve yapabileceğini yapıp yapamayacağını sordum kendisine ve kendisi çok çok istekli. Elazığ Fırat Üniversitesi'ni istiyor. Bir de Ankara'da var. Başka da yok zaten devlet okulu olarak. Bakalım ne olacak, görelim. Dediğim gibi şimdi videoyu biraz toparlayalım. Sonuna da gelelim. Arkadaşlar hayatta mutlaka hedefleriniz olsun. Mutlaka bir hayalleriniz olsun. Yani bunları mutlaka kendinize oluşturun. Ve bunların doğrultusunda hareket edin. Yaparken oluşturma esnasında atıyorum ben hayal kuruyorum, diyorum ki işte karavan alacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Ölürsem yapacak hiçbir şey yok yani. Takdir ilahi deriz, geçer gideriz ama hayatta mutlaka hedef koyun kendinize. Benden size tavsiye. Videom bu kadar. Umarım her videonun sonunda olduğu gibi faydalı olmuştur. Sohbet havasında geçti. Hepiniz Allah'a emanet olun.